Bu süreç içerisinde. Ve tabii ki Türkiye'deki süreçte bunun büyük bir parçası olarak, başından beri söylediğimiz B O P'un bir parçası olarak. Ancak bu iş çok temkinli tabii, korkuyordu hükümet. Buna bir yasal bir çerçeve hazırlamak için bir girişim yaptı. Yasal çerçeveyi hazırlama çerçevesi. Ee, orada Kürt ve Kürt sorunu lafı geçirmiyor. Çok korkuyor çünkü yurttaş anayasasında bunu geçiremezsin. Yüce divanlık olurlar Kürt kelimesini, Kürt sorunu diye geçirdikleri takdirde. Burada terör ve terör sorunu diye geçiriyor. Ee, çok acemice C H P'nin hazırladığı raporda, şimdi bir rapor hazırlamış C H P, C H P'nin hazırladığı raporda Kürt sorunu geçiyor. Hükümetindeki ne yok? Çünkü temkinliler, korkuyorlar. Bunun bize hesabını sorarlar, bizi Yüce Divan'da yargılarlar diye. Zaten içindeki mahkeme şeydeki yasalardan biri de e, bu yasayla çalışmalarında bulunacak insanlar bundan suçlanmasın diye de orada şey var. Korkarak, tırsarak Türkiye'nin önüne bir şey getirmeye çalışıyorlar. Fakat çok şey, yani A K P'nin milliyetçi ve Tayyip'e güvenen, Tayyip'in ülkeyi satmayacağına inanan, ya bu bizim için bir delilik ve bir manyaklık ama öyle inanan milyonlar var.
Hı hı.
Bu milyonlar ileride nasıl bir tepki verir? Akil adamlar bu milyonların sesini kıstı mı, anlattı mı dertlerini? Bunlar bir muamma. Türkiye büyük bir dehşetin içinde bekliyor. Büyük bir dehşeti bekliyor Türkiye.
Hı hı.
E, bu süreci hazırlamak için zaten işte askeri, yazarları herkes içeri atıp zapturapt altına aldılar, susturdular. E, sürecin önünü açabilmek için. İşte geldikleri yerde burası. E, bu coğrafyada tüm tarihi, yani İskenderlerden başla şeye kadar, işte Fatihlere kadar, Yavuzlara kadar tüm tarihi göz önünde tuttuğunuz zaman en kanlı, en karışık, en umutsuz, en karanlık günleri yaşıyor Müslümanlar. Müslümanların yaşadığı en karanlık gündür. Çok feci bir gün. Hepimiz için çok karanlık gün. Böyle zor günler yaşıyor. Hiç her şey belirsiz.